İnsanlar büyük bir susuzluk yaşıyor. Köylerde, mezralarda da aynı sorun var. Kısacası Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Günden güne susuzluk bayağı bir sıkıntı vermeye başladı Gerger'de. Bundan sonra eğer insanlar sudan dolayı göçü fazlalaştırırsa hiç şaşırmayın. Çünkü ben onu hissettim. Özellikle Zaza bölgesinde depremden sonra yıkılan evlerin yapılamayışı,
Niye yapılamıyor mesela?
bu konuda gerçekten sıkıntı var. Halk biraz tedirgin. Vekilimiz söz vermişti aslında. Önümüzdeki kış aylarında onları kendi evlerinde yaşatacağız dedi ama şimdiye kadar bir belirti olmadı. Biz de rahatsız olduk işin doğrusu.
Son gelişmeler var mı bir şey?
Gelişmeler, ben Kerimcan'ın oraya gittim.
Şunlara baksana. Mustafa Kurt Bey.
Kendi evini yapmaya başlıyor. Bence neticede iş buna dönecek. Herkes artık kendi çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışacak. Gerger'in batısına baktığınız zaman müthiş bir inşaat var. Yapılaşma var. Hatta 6-7 katlı binalar var. Millet bir yarış içinde. Ama aynı duyarlılığı şeyde göremiyoruz mesela. Gerger'in doğusunda Zaza kesiminde göremiyoruz. Zaza kesimi biraz daha böyle sanki 15-20 yıl sonrasını yaşıyor. Doğu bayağı bir kalkınmış. Batı. Batı kalkınıyor. Doğudaki Gergerler biraz daha o sıkıntıyı yaşıyor. Biliyorum depremle ilgili de aynı şekilde sıkıntı yaşıyorlar. Kısacası Gerger'in doğusunda bayağı bir sıkıntı var. Anadolu Adıyamanlar Derneği sağ olsun sürekli bizi davet ediyor. Demin arkadaşlar da aynı şekilde bahsettiler. Başkanıma gerçekten teşekkür ediyorum. Her seferinde duyarlılıkla bizi davet ediyor ama siz de takdir edersiniz ki oraya gelmek biraz sıkıntılı.
Gerger yolu ne durumda?
Gerger yolunu hiç söylemiyorum. Ben Sayın Milletvekilim Ahmet Aydın'a da aynı şekilde söyledim. Orada çalışmalar görmeyince ben asla bir yere hiçbir yazı yazmayacağım. Çünkü artık bıktık millete yalancı olmaktan. Onun için çalışmalar başlayınca ancak haber yaparım. Bu milletvekilimize de aynı şekilde söyledim. Artık bu particilik falan değil. Bu artık gerçekten büyük bir sorun Gerger'de. Ben